Merhaba arkadaşlar, ben Cansu Hoca. Karışım problemleri Ö S Y M tadında sorular bir ile kaldığımız yerden devam ediyoruz. Birinci soruda tabloda eşit miktarda olan A B C karışımlarının içindeki X, Y, Z maddelerinin e, karışım içerisindeki oranları verilmiş. Burada e, bu üç madde karıştırıldığında karışım içindeki madde miktarlarının büyükten küçüğe sıralanışı hangisinde doğrudur diye e, sorulmuş. Şimdi A B C karışımlarının içindeki miktarlara bir bakalım. on, elli ve kırk topladığımız zaman yüz. Bunları topladığımız zaman yüz. Bunları topladığımız zaman yüz yaptı. Diyorum ki ben bunları o zaman yüz gram alayım hepsini. Çünkü eşit miktarda e, demiş burada cümlede. Şimdi e, X maddesindeki A B C e, oranlarına bir bakalım beraber. Topladığımız zaman on, otuz beş ve elliyi e, burada doksan beş yapacak. E, Y maddesinin içerisindeki A, B ve C maddelerine baktığımız zaman topladığımız zaman burada elli, on beş ve yirmi beşi topladığımız zaman doksan gram. Bunları topladığımız zaman kırk, elli ve yirmi beşi topladığımız zaman yüz on beş gram gelecek. Benden bu maddelerinin büyükten küçüğe sıralanışı istenmiş. Z maddesinin içerisinde daha çok miktar vardır. Yani Z büyüktür X'ten, X de büyüktür Y'den. Yani cevabımız Ceyhan gelecektir. İkinci soruyla devam edelim. Bir bardağın içindeki bir miktar şekersiz çay vardır. Bu bardağın içine bir tane küp şeker atıldığında karışımın oranı artık yüzde on oluyormuş. Şimdi ben burada çaya bir isim vereyim. Ben burada B diyeyim. Şekere de ben burada A diyeyim. A. A diyorum. Karışımın şeker oranı yüzde on oluyor demiş. Hemen yazalım. Şeker bölü toplam diyorduk biz her zaman. Şeker miktarım burada nedir? A. E, toplamada hem şekeri hem de çayı yazacaktım. A artı B dedim. Eşitmiş artık yüzde ona. E, sadeleştirme yapalım biz burada. E, bunlardan bir sıfır giderse bir bölü on kaldı. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda on tane A eşittir. Bir de A artı B'yi çarparsam A artı B geldi. dokuz tane A eşittir B olacaktır. E, bunu hemen dursun, işaretleyelim. Daha sonra bize denmiş ki burada eğer bu eş küp şekerlerden iki tane atılsaydı karışımın ağırlığı elli beş gram olacaktı. Çay bardağımın içine ben iki tane şeker, şekere ben A demiştim. iki tane A artı bir de çayım var zaten bardağımın içerisinde. Bunların hepsinin toplamı elli beş grammış.
Bir küp şekerin bana kaç gram olduğu soruluyor. Şimdi ben B yerine burada dokuz tane A yazabilirim. Burada dokuz tane A yazarsam iki tane daha A var. on bir tane A elli beşe eşit. A buradan eşittir beş gram gelecektir. Ben A'yı buldum. Zaten şeker de A'ya eşitti. O yüzden beş yani Bursa diyeceğim. Üçüncü soruya baktığımız zaman şekildeki gibi grafik verilmiş bana. X bir ve X iki maddelerinin karışımından oluşan A B karışımlarının doğrusal grafiği verilmiş. A ve B karışımlarının içerisinde X bir ve X iki maddeleri varmış. Her iki karışımdan da eşit miktarda alınıp karıştırılırsa yeni karışımın X bir oranı yüzde kaç olur diyor. A maddesinin içerisinde ve B maddesinin içerisindekilere gelin bakalım. X bir ve X iki vardı. B'de de aynı şekilde X bir ve X iki var. Ama bana her türlü X biri istiyor. Bu önemli. Şimdi burada A maddesinin içerisinde X bir miktarım on dört, X iki miktarım yirmi bir. on dört bölü yirmi bir. Sadeleştirme yaptığım zaman x de yediye bölünebilir. Burada iki kaldı. Burada da üç kaldı. iki bölü üç dedim. Daha sonra B'ye geldim. B'de X bir miktarım otuz altı. X iki miktarım yirmi dört. X de on ikiye bölünebilir. on ikiye bölersem üç, on ikiye bölersem iki gelecektir. Burada bu şekilde. Ben burada bana eşit miktarda dediği için iki K'ya üç K yazdım. Burası beş K yaptı. O zaman burasını da beşe topladığın zaman eşit olduğu için bunlara da K diyebilirim. Eşit miktarda birbirlerinden alabilmek için böyle yaptım. Şimdi toplamda burada beş K var. beş K benim karışımım var. Burada da beş K karışımım var topladığım zaman. Toplam on K'da ne kadar X birim var? Gelin beraber bakalım. Sırayla göstereceğim. X bir miktarım burada iki K. B'deki X bir miktarım da üç K. Yazarsam ben eğer iki K ile üç K'yı toplarsak biz burada beş K'ya eşit. beş K'ya eşit. on K'da demek ki beş tane K burada X bir var. Peki benden yüzdesini sormuştu. Yüzde ne kadar vardır? Yarısı olduğu için demek ki yüzde ellisi X birden oluşacakmış. Yani cevabımız Ceyhan gelecek. Arka sayfayla devam ediyoruz. Dördüncü soruya baktığımızda Eşit kapasiteli dört ayrı limonata çeşmelerinden akan limonataların her birinin şeker yüzdesi şekildeki gibi gösterilmiştir. yüzde otuzdan fazla şeker oranına sahip bir limonatayı Ayşe, Ayşe'ye dokunuyor. Yani içemiyormuş. Şekilde gösterilen X kabı boşken açılan A ve B muslukları beş saniye açık kaldıktan sonra C ve D muslukları da açılıyor. Şimdi buradaki cümle önemli. Ee, bize ilk başta A ve B musluklarının açıldığını, beş saniye açık kaldığını, daha sonra da C ve D'nin dahil olduğunu söylüyor. Ee, yani hepsi daha sonrasında beraber çalışıyor. Bu, bu, bu kısmı iyi anlamamız gerekiyor. Daha sonra bize demiş ki C ve D muslukları en fazla kaç saniye açık kalırsa oluşan limonata Ayşe'ye dokunmaz diye soruluyor. Ne kadar açık kaldığını bilmediğim için ben buraya T diyeceğim. C ve D'nin hepsi beraber artık T süre daha çalışacak. A, B, C ve D dediğim musluklar. Şimdi gelin bakalım. Bize şeker oranı bölü toplam oran lazım. Limonatandaki şeker oranını bulabilmem için. Bunu da yüzde otuz bölü yüzden küçük olması gerekiyor. Gelin beraber yazalım. Şimdi başlıyorum. Maviyi alalım. Burada. Ee, bizim bir saniyede musluktan akan e, miktarımız, e, limonatamız yüz gram olsun. Toplam limonata ama şeker yüzdesi değil. Her birinden e, akan miktar yüz gram olsun dedim. E, daha sonrasında e, burada e, yüz gramın yüzde onu şekermiş. Yani on gramı o zaman e, şekerdir dedim. B'den de yüzde yirmi şeker akıyormuş. O zaman yüzde yirmisi olduğu için yirmi gramı şekerdir dedim. E, bunlar beş saniye açık kalmışlar. Yani on ile ben beşi çarpacağım, yirmi ile beşi çarpacağım. Ya da on ile yirmiyi topladım ben otuz çarpı beş de yazabilirim. Artı daha sonra T süre bunların hepsi A, B, C ve D dediğim muslukların her biri T süre akacak. O yüzden şöyle yapacağım. Burası da otuz gram şeker, burası da seksen gram. Bunların her birini e, topladığımız zaman e, yüz kırk ile T'yi çarpmam gerekiyor. yüz kırk ile T'yi çarpmamız gerekiyor. E, daha sonra paydaya da e, burada Her biri bir saniyede yüzer gram akıyordu. iki yüz çarpı o zaman beş dedim. Çünkü beş saniye açık kalmışlardı bunlar. Daha sonrasında her biri de yüzer gram normalde yüzer gram bunların akıyordu. O zaman dört yüz çarpı kaç gram aktığını bilmediğim için ben buna T demiştim. T süre açık kalacaktı demiştim. otuz bölü yüze eşitlemem gerekiyor bunu. Şimdi işlemlerimizi yaparsak biz burada sadeleştirmeler yapalım. Sıfırlar birbirini götürdü. Ee, içler dışlar çarpımı yaptığımız zaman bu arada e, burası e, bundan otuzdan e, küçüktür ya da eşittir olmak zorunda ki bu limonatayı içebilsin. Ama eşittirmiş gibi çözüp daha sonra da e, küçük e, ya da eşittir kısmını alacağız. En fazla dediği için eşittir'i de alacağız. Şimdi burası ne geldi? yüz elli e, artı yüz kırk çarpı T. Ben bunu on ile çarparsam hemen başına yazıyorum on çarpı. E, burayı da yazdım bin çarpı üç. üçü başa getirdim. Burası bin artı dört yüz T. İşlemlerimizi yaptığımız zaman burada gelin yapalım beraber. on ile yüz elliyi çarparsam bin beş yüz artı bunu da çarparsam bin dört yüz T eşittir. Burası üç bin gelmiş oldu. Artı üç ile de dört yüzü çarparsam ben burada bin iki yüz T gelmiş oldu. bin dört yüzden bin iki yüzü çarparsam iki yüz T eşittir. üç binden de bin beş yüzü çıkartırsam bin beş yüz gelmiş oldu burada. Burada eşitmiş gibi alacaktık demiştim. iki tane sıfırla iki tane sıfır gitti. Her tarafı ikiye böldüm ben burada. T buradan eşittir yedi buçuk gelecek. Benden en fazla e, kaç saniye açık kalırsa demiş. yedi buçuk saniye açık kalırsa demek ki e, Ayşe'ye dokunmuyormuş. O yüzden cevabımız Adana gelecek. Beşinci soru ile devam edelim. Beşinci soruda tabloda yüzde oranları gösterilen M bir ve M iki maddelerinden oluşan altmış gramlık bir ilaca üç A gram M bir maddesinden A gramdan M iki maddesinden eklendiğinde yeni ilacın içindeki M bir maddesinin oranı yüzde otuz altı oluyor. Buna göre A kaçtır diye soruluyor. Şimdi ben buradaki karışımımı altmış gram vermiş zaten. yüzde on burada M bir maddesinden oluştuğuna göre burada ne kadar var? altmışın yüzde onu altı gram yapar. altmışın yüzde doksanı da yani geri kalan kısmı da tabii ki de elli dört gram olacak.
Bana e, en son neyi istemiş? M bir maddesinin oranı yüzde otuz altı oluyor demiş. M bir e, maddesinden e, üzerinden gideceğim. Şimdi e, M bir bölü o zaman hepsi, yani toplam yazacağım ben burada. M bir e, maddesi altı gramdı. M, e, M bir maddesine üç A daha ben burada madde eklemişim bu durumda. Bunu yazdım. E, daha sonra burada aşağıda toplam altmış gram vardı. Artı dedim. üç A gram eklendiği için aşağıya hemen üç A'yı yazıyorum. Çünkü buraya ekleniyorsa her zaman paydaya da ekleniyordu. M ikiden de ekleniyormuş. Yukarıya yazmayacağım çünkü M bir maddesini yukarıda istemiştim ben. Onun etkisi yoktur, yani sıfırdır. O yüzden yukarıya yazılmaz. Toplam miktarına ama eklenir. O yüzden A'yı hemen aşağıya yazdım. Bunun sonucu otuz altı bölü yüze eşitmiş. Burada sadeleştirme yapalım ve e, denkleme eşitleyelim. Şimdi ben bunların ikisini sadeleştirirsem ikisi de dört ile sadeleşirse burası dokuz, dört ile sadeleşirse burası yirmi beş. İçler dışlar çarpımı yaparsam ben burada altı, yirmi beş ile çarparsam yirmi beş çarpı altı artı üç A eşittir dokuz çarpı altmış artı dört A gelecektir. yirmi beş ile altıyı çarparsam benim burada yüz elli artı yirmi beş ile üç A'yı çarparsam yetmiş beş A. dokuz ile ben altmışı çarparsam burada beş yüz kırk gelecektir. Artı otuz altı A. otuz altı A, yetmiş beş A'dan otuz altı A'yı çıkartırsam ben burada otuz dokuz A gelecektir. beş yüz kırktan ben yüz elliyi çıkartırsam da üç yüz doksan gelecektir. A buradan eşittir on olacak. Benden ne istemiş? A kaçtır diye sorulmuş. Zaten cevabımız Adana gelecektir. Altıncı sorumuz ile devam edelim. Altıncı soruda e, şekilde tuz oranı ve karışım e, miktarı verilmiş. Grafikte içinde tuzlu su e, olan A, B ve C karışımlarının toplam miktarları ve içindeki tuz yüzdeleri gösterilmiştir. Her bir karışımdan belirli bir miktarda e, alınarak oluşturulan tuz yüzdesinin yüzde otuz beş olduğuna göre maksimum ağırlıktaki karışım e, kaç litre olabilir diye soruluyor. Şimdi e, karışım yeni oranının yüzde otuz beş olması istenmiş. O zaman yüzde otuz beş olan zaten var elimizde. O zaman ben bunu hiç oynatmayayım diyorum. O zaman bu kırmızı çizdiğimi hiç almam o zaman. E, buna e, dahil etmeyeceğim. E, en sonunda e, toplam karışıma sadece e, dahil edeceğim. Şimdi e, maksimum ağırlıkta olması isteniyormuş. Bu kısım çok önemli. E, bunun üzerinde duralım. Şimdi burada Buradaki A B C e, miktarlarının e, maksimum ağırlıkta olmasını istemişiz. yedi yüz zaten var burada. yedi yüzü dahil edeceğiz. Ağırlıkların hepsini toplayacağız. E, bunu şu an dahil etmiyorum. E, ben buradan A ve B e, miktarlarından almam gerekiyor. Karışımda miktarı A maddesinin üç yüz, B maddesinin dört yüz. Hangisini almam e, benim için daha karlı? E, miktarın çok olmasını istediği için B'yi almam çok karlı. O yüzden bu dört yüzü kesin garantileyim diyorum. dört yüz çarpı otuzla çarpmam gerekiyor. Artı üç yüzden de olduğu kadar alırım diyorum. E, maksimum seviyeyi ben çıkartırım. E, o zaman üç yüz e, çarpı dedim. E, tuz oranının ne kadar olduğunu bilmediğim için ben burada hemen e, ben buraya, biz burada tuz oranından eminiz. Ee, onu yazalım ama miktarı tam bilmiyoruz. Yani bu burası muallak. Ne kadar aldığımızı bilmiyorum. Ee, bu dört yüz garanti diyorum. Ee, o zaman e, buna x dedim. Soru işareti koyduğum yere. Çarpı e, ben burada miktarım neydi? Tuz oranım kırk beşti. E, dört yüzde x'i topladım ben burada. Onu yazıyorum. Her zaman ağırlıkları yazıyordum. Artık yeni miktarım benim otuz beş gram olsun. İstediğim için hemen buraya otuz beş yazdım. E, işlemimizi yapıyoruz burada. E, dört yüzde otuzu çarparsam ben burada eğer e, sadeleştirme yapalım, ondan sonra çarpalım. Her taraftaki e, sayı burada beşe bölünebiliyor mu diye bakıyorum. beş ile sadeleşilebiliyor, evet. beşe bölersem burası altı, beşe bölersem burası dokuz, beşe bölersem burası yedi gelmiş oldu. altı ile ben burada dört yüzü çarparsam iki bin dört yüz olacak. Artı dokuz x eşittir. dört yüz ile yediyi çarparsam iki bin sekiz yüz yapacak. Artı yedi ile de x'i çarparsam yedi x gelecek. dokuz x'ten yedi x'i çıkartırsam iki x, iki bin sekiz yüzden iki bin dört yüzü çıkartırsam dört yüz gelecek. X buradan eşittir iki yüz gelecek. Yani iki yüz gram almam benim burada yeterliymiş. Buradan üç yüz gram alamayacağım ama iki yüz gram alabileceğim. Yazarsam ben buraya dört yüz gramı zaten garantilemiştim. iki yüz gramı daha yazdım. Eğer bu şekilde karışımları alırsam sonucum benim yüzde otuz beş olacakmış tuz oranım. Topladığımız zaman burayı cevabımız Bursa gelecek. Yani bin üç yüz. Burada bitiriyoruz gençler.